Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle birlikte maket bıçağı yapacağız. Tabii ki de kağıttan olacak. Gerçek olmayacak. Nasıl mı yapacağız? Ben böyle kağıtlar çıkardım. Bu kağıtları kestim. Şimdi de kağıtlarımızın şuradaki deliklerini nasıl keseceğimize bakacağız. Hem de maket bıçağımızı yapacağız. Şimdi burası normalde doluydu içi, yani beyaz kağıttı. Sonra sert ve keskin bir cisim bastırdığımızda burası bu şekilde nokta haline geldi. Ve bu noktayı da şimdi ben kesiyorum. Sizler de yapabilirsiniz bu maket bıçaklarını. Eğer evde yazıcınız yoksa kırtasiyeden çıktı çıkarabilirsiniz. Eğer kırtasiyeye de gitmek istemiyorsanız veya da size uzaksa kendiniz de çizebilirsiniz. Eğer çizme yeteneğiniz varsa Google'dan veya Pinterest gibi sitelerden bu maket bıçaklarının resimlerine bakabilirsiniz ve eğer çizme yeteneğiniz varsa çizebilirsiniz. Eğer çizme yeteneğiniz varsa da çizmek istemiyorsanız da Google'da veya Pinterest'te bunların fotoğrafına bakarak üstüne koyarak tabletin, telefonun kağıdı üstüne koyarak böyle çizebilirsiniz. Ben öyle de yapıyorum bazen zorlandığım şeylerde. Neyse, şimdi bunları keselim. Bu şekilde bu maket bıçağımızın yerleri olacak. Bu maket bıçağımızın böyle ileri getirme götürme şey olacak. Bu da bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bunun ne olduğunu, yani nereye koyacağımızı biliyorum. Bu da yine lazım bir şeye benziyor ama bakayım, eğer gerek olmayacaksa bunu geri çöpe atarım. Çünkü gerek olmayan şeylerin hepsini ya kesmiyorum bazen ya da direkt kağıtları attığım yere atıyorum. Bu şekilde. <clears throat> Şimdi bunu da aynı şekilde ortasını yapıyorum. Bu sefer daha rahat bir şekilde görün diye kendim göstereceğim.
Şimdi makasımın sivri ucunu aldım. Makasımı açtım. Bu büyük bir makas, bu küçük bir makas. Bu kesmede bunu kullanıyorum. Böyle delmelerde de bunu kullanıyorum. Bu şekilde bu uzun bir çizgi ya. Bunu böyle uzatarak kesebilirsiniz. Yani çizebilirsiniz çizginizi. Ama dikkatli olun bunu yaparken. Bu şekilde mesela siz betonda yapıyorsunuz. Betonunuz çizilebilir. Bu yüzden de biraz çok kesmemek, yani çizmemek gerekiyor. İşte bu şekilde. Şimdi bunu da yukarısını keseceğim. Yani sanırım bunları anahtarlık da yapabilmemiz için bunları koymuşlar. Yoksa neden koysunlar? Şimdi bir küçük makasla kesmeyi denedim ama yok, olmuyor. İlla büyük makasımız gerekiyormuş. Eğer sizin makasınız var ama sivri değilse ucu, kürdan gibi sivri şeyleri de yapabilirsiniz. Çünkü kürdan da kağıt deliyor. Veya da bıçakla falan da yapabilirsiniz. Ama bu küçük şeyleri kesmek çok zor oluyor. Şu kağıt parçalarını ileriye doğru atalım. Şimdi parçalarımıza bir göz atalım. Bununla bu herhalde, değil mi? <laughs> Bununla da bu. Arkadaşlar 4 tane parça var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama diğerleri iş görür ya. Ama diğerinin ne olduğunu hiçbir şekilde anlamadım.
Bunu da böyle mi koyacağız? Hiçbir şekilde anlamadım gerçekten. Aa, acaba bunun arkasına, bu da buraya. Böyle değişik bir şey olacak ama dört parçalı bir şey oluyor yani. Anlayamadım. Yani dört tane çiçek var tam tamına. Böyle kestiğimize göre şimdi de parçaları birleştirelim. Bu parçamızın ama şurasını kesmeyi unuttuk. De arkadaşlar, eğer dediğim gibi sivri şeyleriniz yoksa bu şekilde kağıdı büküp de direkt kesebilirsiniz. Ama bu şekilde de çok kolay oluyor. Ama bazenleri çok fazla bükersek kağıdımız yuvarlak kalıyor. Yani yuvarlak oluyor. Yani düz şekli bozuluyor diyeyim size. Şöyle katlanıyor. Neyse. Şimdi geçelim o zaman. Bence ilk şu arkadaki, ikinci şu şöyle koyalım. Üçüncü bence bu. Dördüncü bence bu. Bilmiyorum. Böyle dört parçalı bir şey çünkü. Veya da şöyle de olabilir. İlk şunu koyuyorsun mesela. İlk tabi arkadakini de sonra bunu olabilir yani. Sonra bunu. Sonra bunu. Sonra bunu. Bence bunun hiçbir görevi yok. Bu yüzden bunu direkt atalım. Evet, direkt atalım. Ha, tamam. Şimdi anladım. <laughs> Arkasının beyaz gözükmemesi için olsun bence bu. Yani ben öyle anladım. Ama normalde farklı bir görevi de olabilir.
Bunu şuraya koyacağız. Tamam. Anladım. Şimdi ilk hepsini birbirine bantlamamız gerekiyor. Şöyle küçük bantımı alayım. Şöyle küçük bir bant. Neydi? Ha. Adını unuttum şimdi. Ha, koli bandının sadece <laughs> ya aynı boyuttalar ama boyutları farklı yani. Aynı ne desem acaba? Aynılar ama sadece boyutları farklı. Evet, bence oldu. Şunu şöyle. Tamam. Anlaşıldı. Şimdi hepsini bantlayacağız bu şekilde. Küçük bantlar seçelim yani. Küçük bantla yapıştıralım ki yani daha şeker durur hem. Hem de ay bunu bence ilk buraya yapıştırmamız yok ya. Bence alakası yok. Bence de öyle. Şimdi şuraya eğer koli bandı ile yapıyorsanız şöyle mesela şöyle kesikler atabilirsiniz. Sonra içe doğru şöyle katlayabilirsiniz. Şu şekilde. Bence böyle daha basit oluyor. Ama böyle küçük küçük kesmek de daha kolaylık veriyor yani. İki türlü de yapabilirsiniz. İki türlü de kolay oluyor çünkü. Şimdi şu yan kısımlarını bantlayacağım. Sıra şuraya bantlayalım. Şimdi şurada daha kesmemişiz onu. Burada. Çok uzağa koymuşum. Hemen bunları da kesiyoruz.
Bunları keserken dikkatli olmalısınız. Çünkü eğer aynı boyutta olmazlarsa kötü durur. Şu yuvarlağı da hemen kesiyorum. Bu yuvarlak pek de önemli değil. Yani aynı boyutta olması önemli değil. Eyvah. Şuradan şöyle keselim. Ben en iyisi hemen keseyim. Şurada tam kestim. Şimdi ise bu ikisini birbirine birleştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde birleştiriyoruz. Tam bu şekilde birleştireceğiz. Tabii yine bunun için küçük bantlar kesmeniz gerekiyor. Çünkü bu küçük. Eğer sizin yapacağınız şey büyük bir şeylerse o zaman büyük koli bandına geçebilirsiniz. Yani koli bandı daha iyi olur demek istiyorum. Ama şu an benimkiler küçük olduğu için ben küçük bant kullanıyorum. Bu şekilde bir şey olacak. Ay, fırladı. Zıplıyor kurbağa gibi. Tamam, şimdi şu şekilde buraya koyuyoruz, yerleştiriyoruz bunu. Üstüne de bunu koyuyoruz. Sonra bunu da buraya koyuyoruz. Şöyle bu şey olacak. Bunu bunun üstüne yapıştırıyoruz. Şu küçük noktayı. Şunu şuraya şöyle ortasına yapıştırabiliriz bence. Şu şekilde, tamam. Şu şekilde bence mantıklı olur. Şöyle. Evet, bence güzel bir şey olacak. Şu kağıt parçacıklarını bir çekelim şuradan. Şöyle bunu yapıştıralım. Veya da şöyle yapıştıralım. Çünkü 2 saat kesmekle uğraşamayacağım. Şöyle.
Evet. Şunu şöyle kesiyorum. Eyvah eyvah. Her şeyi bozdu sanırım. Tamam. Tamamdır. Ben bunu kısa yoluna yapmış oldum. Ama siz her parçalarını kullanarak da ve ayrıntılı bir şekilde videolarını izleyerek de bence daha güzelini yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben şu an pek bilmediğim için hemen yapmak istedim. Şöyle yapıştıralım. Bunu da, hatta bunu da buraya yapıştıralım. Bunu da böyle buraya böyle yapıştıralım. Evet, bu şekilde oldu benimki. Bu şekilde. Tabii ben yanlış yaptım bence. Evet, burada bir yanlışlık var. Yanlışlık da şu. Mesela şöyle geliyor ya. Evet, yanlışlık şurada. Tamam. Anladım. Ama nasıl anlatacağım bilmiyorum. Neyse, bu şekilde. Böyle. Mesela şöyle çıkardık. Neyi keselim, neyi keselim? Ha, buldum. Arkadaşlar buldum. Neyi keseceğimizi buldum. <laughs> Böyle. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Eğer daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Hadi ekranı da şöyle keselim. Parçacıklara bölelim. Bölelim. Tamam, işimiz bitti. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.